Çok az kaldı diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Evet, aranızda olmaktan büyük bir mutluluk, heyecan ve onur duyduğumu ifade ederek ve her birinizi ayrı ayrı saygıyla, sevgiyle selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi ve Deva Partisi'nin, Demokrat Parti, Gelecek Partisi, Saadet Partisi'nin çok değerli il başkanlarına da çok teşekkür ediyorum. Yalova Belediye Başkanı'nda da, evet, siz misiniz? Evet, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Şimdi 20 Ocak 2020'den beri ben ilin ilçe ilçe ve esnaf esnaf geziyorum. Bu dükkanların içinde partisini vermedim, propaganda yapmadım. Sadece ve sadece burada bu esnaf dükkanı işleten kardeşlerimizin sorunlarını, eleştirilerini, tavsiyelerini ve taleplerini dinledim. Asıl olan, asıl kim? Sizsiniz. Asıl olan millet. Asıl olan seçmen. Biz kimiz? Biz vekiliz, vekil. Yani niçin? Siz bize yetki verip vekalet verdiğiniz için vekiliz. İstediğiniz dakikada bu vekaleti geriye almanız mümkün. Su görününce temin bozulurmuş. Ama bu ülkede şuculuk buculuk üzerinden herkes birbirine düşürüldü. O kadar kolay politika yapıldı ki benim kent müzesinin sahibi olan kardeşimin 2,5 sene evvelki koyduğu dönerin bugün en az %50'sinin kaybolduğunu biliyorum. Onlardan öğrendim ben. En az çalışanların yarısını mecbur kaldılar işten çıkarmaya. Evlerin geçimi en az %50 düştü. Onu konuşmamız lazımken oculuk buculuk üzerinden çırak çıkarılan bu seçmeni, yani veli nimet olan seçmeni el ele verip, birlikte el ele verip elbette tekrar veli nimet haline getirmek borcumuz var bizim. Benim gibi herkesi buraya getirsin. Karşınızda resmi tazim dursunlar ve milletin karşısında milletin emrindeyim desinler. Ya size terörist demesinler, size nankör demesinler, size sabrı önermesinler. Şimdi bütün bunların neticesinde Eğer gerçek dertlerimiz konuşulursa 5 maaş alan danışman olmaz. Gerçek problemlerden bahsedilirse, onlar üzerinden rekabet yapılırsa, çözümler üzerinden biz birbirimizle rekabet edersek 10 maaş alan, 15 maaş alan danışmanlar olmaz. Senin çocuğun mülakatta 92 puanla elenirken 58 puanlı yanındaki arkadaşı ayısı olduğu için, dayısı olduğu için atanamaz. Senin çocuğun, senin çocuğun, senin çocuğun bütün imtihanları geçip mülakatta 86 puanla, 92 puanla, 88 puanla elenip 52, 58, 62 gibi puanlarla atananlar varsa bu ülkede harami bir düzen var demektir. Bu harami düzeni birlikte yıkacağız, birlikte. Şimdi kısacık bir iki örnek vereceğim size. Kısacık iki örnek. Evet diyor ki hanımefendi, Yalova'da kiralar 7 bin lira 20 bin lira arası gidiyor diyor. Şimdi tabii cebi para dolu Arap burada. Türkler çırak çıktı. Ha işte bahsettiğimiz bu. Bahsettiğimiz bu. Ama bakın ama söylemeye çalıştığım şey şu. Niçin fakirleştiniz kardeşim? Bakın asıl mesele bu. Niye fakirleştiniz siz? Aa yok bak benimki çok ilginç. Bak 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 bak. Benimki çok ilginç. Ben burada PKK'lıyım. Ama Diyarbakır'da faili meçhulcüyüm. Yahu ikisi birbirinden taban tabana zıt. Ben hangisiyim kardeşim, karar verin. Yalancılar. Yalancılar, karar verin. Ben hangisiyim? Şimdi bakın tam 24 milyar lirayı hepinizin cebinden aldılar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Erdoğan'ın aile dostu, ayıp olur ya aile dostlarını üzmek biliyorsunuz. Hariri'nin cebine koydular. Yazık. Yani ahbap ya. Dedi ki itibardan tasarruf olmaz. Onun için Hariri'nin cebine doldurdular. Kim çırak çıktı siz? Kimin cebinden çıktı sizin? Oradan çıktı, oradan. Senin cebinden çıktı. Senin cebinden çıktı. Senin cebinden çıktı. Yani ne demek istiyorum, vergilerinizden çıktı. Bir başka şey daha var. Ana, Anka Park diye bir yer gezdim.
Böyle bir şey yok. Tam 14 milyar lira. Ay garibim dinozorlar şeklinde bağırıyorlar. Yok. Yapan yani orayı yapan cepte olmuş, garibim diğerleri aç. Ya böyle insanlar dinozorların içindeki süngerleri çalmış. Efendim demirleri almış, kablolar gitmiş. Daha komiği ne biliyor musunuz? Ya başkanım, çarpışan otoların çarpışamadığı tek park. Ama 14 milyar lira. Toplayın ikisini. 38 milyar lira. Bu 38 milyar lira cebinizden çıktı. Birilerinin cebine gitti. Neler yapılabilirdi? Çiftçinin Nisan ayında atamadığı buğdaya atamadığı gübreyi bedava verebilirdik. Efendim bu 38 milyar lirayla KYK borçlarının tümü çocukların silinebilirdi. Bu 38 milyar lira ile atanamayan öğretmenler atanabilirdi. EYT'lilerin meselesi çözülebilirdi. Ve asgari ücreti tekrar bugünün şartlarına getirmek mümkün olurdu. Emekli maaşlarının en düşüğünü asgari ücretli hale, en asgari ücret haline getirilebilirdi. Ve bütün devlette okuyan talebelerimizin ilkokul birden lise sona kadar hepsine sabah kahvaltısı, öğle yemeğini ücretsiz verebilirlerdi. Onun yerine cepleri doldurmaya karar verdiler. Şimdi hazır Altılı Masa'nın bütün il başkanları buradayken her türlü hakaret ettiler. Bakın biz hiçbir şey demiyoruz onlara. Ama biz ne yapacağız biliyor musunuz? El ele verip sizinle sandıkta bu abileri, muhteremleri emekli ediyoruz. Helal oylarınızla, demokrasiyle sandıkta Atta'ya gönderiyoruz. Bütün dert ondandır. Bütün mesele bundandır. Ama bu harami düzeni yıkmak, sizinle bizim el ele verip yıkmak boynumuzun borcudur. İyi ki sizinle beraberim. Cenab-ı Hak beni ve arkadaşlarımı her birimizi size yalan söyleyenlerden eylemesin. Sözünden cayanlardan eylemesin, cebini dolduranlardan eylemesin. 500 milyon dolarlık uçakla gezip vatandaşının aç kalmasına göz yumanlardan eylemesin. Allah'a emanet olun.
Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oğlum işler nasıl?
Bu altyazıyı geçip söylüyorum ki gerçekten kendi işinizi söyleyesiniz diye.
Çok şükür diyoruz. Çok şükür diyoruz ama yani hem girdiler çok hem iş yok fazla. Bizim işimiz mesela dolar üzerinden gidiyor. Her aldığımız ürün dolar üzerinden. Teknik malzeme olsun, şarj aleti olsun, ekran değişimi olsun. Dolar üzerinden geldiği için hem geçen sene taktığım 200 lira ekranı bugün 400 liraya takıyorum.
Beraber mi çalışıyorsun?
Evet.
Kayınçom benim. O da daha yeni sınava girdi KPSS'ye, o da iptal oldu.
Ay canım.
O da...
Kaç durum nasıl geçmiş senesi?
Benim hep iyi geçmişti. Ben de şaşırmıştım ama şansım yok işte. Sınav iptal oldu.
Bölümün neydi oğlum senin?
İnşaat mühendisi.
Niye özelde çalışmayı düşünmüyorsun? İş mi yok?
Özelde özelde tabii
Anlamak için soruyorum. Bak şey değil. Sonra sen sözünü unut.
Tamam, yok, sıkıntı yok.
Ha.
özelde iş bulmak çok zor. Bulsanız da çok düşük bir maaş, kötü şartlar olduğu için devlet çok daha karlı oluyor.
Bak bunu duysunlar diye sordum bu soruyu. Yani birçok genç, mesela mühendisin KPSS ile uğraşmasına normal şartlarda gerek yok. Çünkü mühendis iş bulabilen insan demek.
Aynen. Her yerde girebilir işe.
Onun için söyledim. Yani
200 liralık olan ürün bugün 400 lira, hatta daha fazla oldu da. Ama geçen sene 200 liraya değiştiriyorduk. Adam bu sene 400 liraya değiştirmiyor. Değiştirse bile yani artık işçiliğimizden kısmaya başlıyoruz. Bu da bizi kurtarmıyor gibi bir şey oluyor. Dükkan kiraları artıyor, elektrik, yani klima açmak bir lüks.
elektrik kaç geldi?
Bu ay normalde hani ben 10 seneden beri bu dükkandayım. Her ay normalde yaz ayları 300 lira en fazla gelirdi. 300.
Şimdi?
Bu ay 925 lira geldi. Faturası da duruyor, istiyorsanız gösterebilirim.
Yok oğlum, ben hiç yalan söyleyen esnafla karşılaşmadım.
Yok yani kameralara.
Hayır. Onlara göster, onlara göster.
925 lira geldi ve çok klimayı da yakan bir insan değilim. Bu şekilde ve 925 geldi. Evlere yazın doğalgaz faturası gelmeye başladı. Bu ay doğalgaz faturası gelmiş eve 80 lira. Normalde 3 ay gelmezdi. 3 ay sonunda gelmeye başladı. Yani bu tek yakındığımız işte kiralar, elektrik, kira, dükkanda kira.
Evin kira mı? Kaç lira?
Evim 2500 lira şu an.
Şimdi arttırmaya kalkışıyorlar mı?
Yeni zaten girdim.
Anladım. Bu dükkanın kira.
Daha şey yok. Bu dükkanın şu an 3000, ya Ocak'ta 4000 olacak.
Peki bu iki kirayı çıkarabiliyor mu oğlum?
Çok şükür. Yani önceden geçim, o da yeni işe girecek işte mecburen.
Anladığında. Gelin çalışıyor mu? Çocuk var mı?
Bir tane çocuk var ellerinden öper, 2 yaşında.
Hay yavrum. Kim bakacak?
İşte onu da akrabalara baktırmayı düşünüyoruz. Bakalım inşallah o da olur.
Olsun, olsun. Ay canım benim. Kolay gelsin. İşler nasıl?
Yani işlerimiz iyi.
Geçiniyor musunuz oğlum? Önemli olan o zaten. Onu soruyorum.
Herkes var ama biliyorsunuz gelirlerle giderler birbirini karşılamıyor.
Onun için sordum. Siz nesiniz?
Eşim.
Tamam. Patron oymuş. Sana niye soruyorsun? Allah Allah.
O yapıyor, ben O yapıyor, ben satıyorum.
Allah. Canım benim. Ya şimdi esnafın şikayet ettiği şey şu. Zamı ben yapmıyorum diyor. Zamla geliyor, her şey zamlı. 7'den 77'ye. Müşteriye söylüyoruz, alamıyor diyor. Söylemiyorsun, ben batıyorum diyor. Sizde de durum aynı mı?
Başkanım bir ay içinde biz bir de iki kez zam yapmak zorunda kaldık. Bundan dolayı.
Yani haftada bize iki kere zam yapıldığı için biz ayda bir yaptık.
Kıyma, patates, soğan.
O da yani 2 yılda bir başkanım yani.
Bazı
2 yılda bir oynama yaptık.
yapıyorduk normalde ama şimdi öyle değil. Kıyma bazen diyoruz ki patatesi daha pahalı başkanım, kıymalı ucuz patates. 12 lira patatesin kilosu oldu maalesef.
Yani tarım ülkesindeyiz.
Ne yapacağız?
12 liraya patates alıyoruz. 10 liraya soğan alıyoruz.
Ne yapacağız bilmiyoruz yani. Bir de hani önümüzü de göremiyoruz.